Gelecek tarımda.
Red Globe cinsi bir üzümdeyiz.
Buraya.
Sezon normalde Red Globe'da daha yeni başlaması lazım. Yani bütün bölgeler için hemen hemen bir hafta falan yeni yeni kesmeler başlaması lazım.
Hasat yani.
Hasat, yani hasatın daha yeni yeni başlaması lazım. Biz sondayız, bitiyor.
Tekrar yine birlikteyiz.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimizin tanıması açısından kendinizi kısa olarak bir tanıtır mısınız?
Evet. Uzay Uysal, Bandırma Yeni Ziraatlı'da çiftçilikle uğraşıyorum.
Evet. Evet, taze.
Yeni çiftçiyim aslında. Hiç ilgim olmadan, hiç ilgim olmadan e, dokuz senedir falan çiftçilikle uğraşıyorum. Yani İstanbul'u bırakıp geldim, çiftçiliğe başladım, öyle diyeyim sana.
Ay maşallah. Ee, peki o zaman Uzay Bey ya.
Başlarken de Mustafa ile beraber başladık. Öyle gidiyoruz.
Yani rotayı çizdi.
<laughs> Aynen, beraber çizdik diyelim, öyle oldu.
Bir kilodan fazla geliyor salkımlar. Ee, tabii bunu da becermek.
Evet. Mustafa ile beş yıldır birlikte çalışıyoruz biz. Zeytinle başladıydı serüven. Oradan bağa geçtik. Bağda iki yıldır devam ediyoruz. Bu sene tam yani tam donanımlı olarak tamamen Agroida ile çalıştık. Yani Agroida'nın ürünlerini kullandık ve aynen onun besleme programıyla devam ediyoruz.
Ha, onların besleme programını. Kaç uygulama yaptık burada o zaman?
dokuz onu bulmuştur.
Öyle değil mi?
Çünkü o şeye de göre de değişiyor. İklim şartlarına, yağmura göre değişiyor şimdi.
Gelişmeye göre değil mi bağdaki?
Ya tabii ya, yağmur yağıyor, ilaçlamak zorundasınız normalde.
Evet.
Üç gün önce ilaçladıysan, yağmur yağdıysa ilaçlayacaksın tekrardan.
Evet.
Yine yap, bakımını yapacaksın.
Tek.
Ona yapabileceğimiz bir şey yok.
Hı hı.
Bu sene yedi Ağustos'ta ilk makası vurduk buraya.
Vay.
yedi Ağustos'ta Red, Red Globe kesiyoruz.
Normalde normalde hangi
Ya şu anda yani bir ay erkenciyiz yani. Şu anda gerçek ciddi bir şekilde yani bir ayı bulduk hemen hemen. yirmi beş gün kesin de bir ayı bulduk diyeyim size hani. Ve ben yani üç dört gün içinde de bağ komple bitiyor.
Mustafa Bey Evet. Mustafa Bey yani bir ay erkencilikten söz ediyor.
Çok güzel bir rakam.
Bunun tabii avantajı var değil mi?
Tabii tabii ya bu e, hem mali olarak avantaj hem de o dönemde piyasada bu üzüm yok.
Ha, piyasaya hakim.
Tabii piyasada bu üzüm olmadığı için bu ha fiyat anlamında bir avantaj.
Fiyatı da belki kendi belirliyor.
Şimdi yeni kesilmeye başlayacak. Yani yeni toplanmaya başlayacak piyasada. Hakimiyet çoğaldığı için belki rakamsal düşüş olacak. Ama biz bunu bir ay önceden yaptık. Bağ dinlenecek.
Biz turfanda diyoruz yani.
Ha, bir de bağ dinlenecek. Şimdi e, erken dönemde biz yükünü aldık. Bağ çalışacak, kendine çalışacak bu sefer. Gelecek sene için hazırlık yapacak, kendine çalışacak. Bir avantaj. Bu bir avantaj. Şimdi aslında <clears throat> bu bölgede yani Uzay abiyle tanışmamızın bizim serüveni nereye kadar gidiyor? Alaşehir'e kadar gidiyor.
Hmm.
Alaşehir'de hocamız var Hüseyin, Hüseyin Koçanovalı'yla bizim tanışma serüvenimiz burası.
Evet.
Hep bahsediyoruz ya, bir Bandırma'da arkadaş vardı işte Uzay abi.
Evet. Evet.
Ee, bir gün ben geldim buraya, hoca burada Uzay abiyle e, arkadaşlar e, Hüseyin Hoca burada bağ buduyor. Biz öyle tanıştık hocayla.
Hmm, hocam burada onun da eli değmiş yani size.
Ee, ha, e, eli değdi evet.
Yok, yetiştirmemizin en büyük sebebi hoca zaten.
<laughs> Değil mi?
Devamlı desteği yok. Destek ondan.
Evet.
Yani o onun sayesinde yaptık burayı.
Evet, evet. Buradan da ona selam olsun.
<laughs> Selam olsun hocama.
<laughs> E,
Yani Uzay abi iyi bir çiftçi oldu. Oldu oldu.
oldu değil mi?
İyi bir çiftçi oldu. Ee, ya
Bağcılıkta mı, öbür tarafta da var mı?
var var. Yani adı üstüne bakarsan bağ olur lafı var ya, bu sadece bağ için değil.
Evet.
Şimdi burada aslında bakımdan kasıt şu. Evet, daha iyileri yapılabilir. Ama bir, bir de bu işin maliyet hesabı var. Yani attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değecek. Yoksa ev, işin içinden çıkamazsınız.
Evet.
Sermayeyi erittikten sonra ge- yapmaya gerek yok.
Doğru.
Ama sermayeye katkı veriyorsanız ve yediğiniz ürünü kopartıp gönül rahatlığıyla siz de tüketebiliyorsanız problem yok. Şimdi biz burada dokuz onu bulmuştur belki yaptığımız uygulamalar. Biz bu arada bu uygulamaların içerisinde fungusit kullanmadık. Yani kendi ürünlerimizle işte olabildiğine kükürtle, bakırla, yani organik ve inorganik bileşiklerle çeşitli zararlılara karşı mücadele ettik. Ee,
Yani bir anlamda kimyasal mı diyelim kullanılmadı?
yani denilebilir. Heh, yani denilebilir. Ee, bizim hedefimiz, planlarımız, benim daha doğrusu planlarım, hedefim ilerleyen dönemlerdeki iyi tarım ve organik tarıma geçiş sürecini hızlandırmak. Çünkü iyi tarım, organik tarım bugün kimsenin gündeminde değil ama yarın hepimizin gündeminde olacak. İhracat yapıyorsak ihracatçı bize diyecek ki kardeşim organik malın varsa ben alırım diyecek. Pazarda alışveriş yapan insanlar diyecek ki organik varsa alırım diyecek. Yıl ve devir buna gidiyor. Bunun için biz de ön hazırlıklar diyebiliriz, Ar Ge diyebiliriz. Bunları yapıyoruz diyebiliriz.
En büyük sorunlarımdan biri yani prunos, bir de külleme. Çok şükür. Yani çok şükür.
Burada öyle bir şey yok, görünmüyor maşallah.
Yani çok şükür bütün hepsini Agroida ile hallettik.
Evet. Şimdi Mustafa Bey, e, Uzay Bey şeyi söylüyor. Yani işte küllemeydi bu üzümcünün, üreticinin en büyük korkulu rüyası, bağın baş belası diyelim.
En büyük problemi. Evet. Aynen öyle.
Şimdi hani siz diyorsunuz ya, önemli olan hastalığı görmeden önlem alalım.
Yakar geçer. Evet, evet.
Ve bu uygulamayı o zaman işte burada görüyoruz gözümüzle.
Er, erken dönem.
Pırıl pırıl cam gibi yapraklar.
Şimdi erken dönem bizde hep şu vardır. Bizim üreticimizde, yani kızmasınlar ama hep son dakika işi vardır. Nasıl? Ya küllemeyi görürüz. Aa külleme gelmiş, hadi ilaç atalım. İş bu değil. Onu yaptığınız vakit zaten siz zararın içindesiniz ve o zarar sizin canınızı yakıyor. Biz ne yapıyoruz? Külleme ile ilgili gözler kabarmaya başladığında kükürtle ilk mücadeleye başlıyoruz. Sürgünler beş on santim olunca ikinci, yirmi yirmi beş santim olunca üçüncü, korukta dördüncü. Yani bu şekilde bu mücadele gidiyor. Külleme yok mudur? yüzde beş, yüzde üç oranında mutlaka vardır. İçerisinde vardır ama bu, yani bunu kurtulamazsınız tamamen.
Tamamen terk etmez yani.
O çünkü orada kendi yaşamını sürdürmek zorunda. O küllemeye sebep olan mantarlar da kendi yaşamını sürdürmek zorunda. Doğada onların da bir yeri var. Ama önemli olan burada bize ekonomik kayıp yarattırmasın. Ben burada yüzde iki, yüzde üçlük bir kayıpla ekonomik kayıp yaratmam. yüzde beşte de ekonomik bir kaybım olmaz. Ama yüzde otuza çıktığı anda yandım ben. Bir hafta içerisinde bağda hiçbir şey kalmaz. E, erken dönem mücadeleyle biz ne yaptık? Baskı altına aldık ve yılı sonuna getirdik.
İznik'teki zeytinde de öyleydi.
Evet.
Yani hasata gelmiş zeytin tanesini hatırlıyorsunuz.
Evet.
Pütür pütür yapı vardı. Kırmızı örümcek zararı vardı.
Meyveler çok şekilsiz olmaya başladı.
E, Eylül ayında bu zararla mücadele edemezsiniz ki. Orada da dile getirdik. Şubat ayında yapsaydınız mücadeleyi bugün zarar yoktu. E, bağda da keza öyle. Yine bu bölgenin az önce muhtarımın buğdayları var. Şimdi buğdayın en büyük problemlerinden biri de kök veya kök boğazı çürüklüğüdür. Birçok üreticimiz bunu bilmez ama verimde çok ciddi kayıp yarattırır. E, biz şimdi uygulama yaptık. E, kardeşlenme döneminde ilk uygulamayı yapıyoruz. İçerisine bakırlı bir preparat koyuyoruz. Bundaki sebebimiz de bakır zararlıların beslemenin haricinde, bitki beslemenin haricinde çeşitli zararlıların da o ortamda gelişmesini baskılar. Neticede bakır bir metaldir. Ağır metaldir hatta. E, biz bununla gittiğimiz zaman buradaki kök boğazı çürüklüğü de gerçekleşmedi. E, hasatımız da güzel oldu. Yani küçük şeyler var dokunulacak. Bunlara dokunduğumuz zaman kâra geçiyoruz.
Peki o zaman Mustafa Bey, hazır sizi burada bulmuşken e, şimdi hasatımız bir haftaya bitecek dedi. E, bir hafta he,
Yani bulmaz bile.
Evet.
Bulmaz bile.
bulmaz dedi. Peki Uzay Bey'in burada bu hasattan hemen sonra uygulaması, yapması gereken nedir? Diğer çiftçilerimize de buradan da duyurmuş olalım.
Tabii. Şimdi hasat biter bitmez biz şimdi e, Eylül sonunda hasatı tamamen bitirdiğimizi düşünürsek daha bağın uykuya geçmeye hemen hemen kırk günü var. otuz kırk günü var. Yani kırk gün daha çalışacak. Şimdi yoruldu. Depolarını doldurmak için önce fosfor vereceğiz. Az, arkasından ikinci ele-, elementler yani kombi. Çinko, bor, demir, bakır içerikli bir gübre vereceğiz. Bunları yiyebilmesi için de organik bir materyal koyup bu arkadaşa yedireceğiz. Al sen bunları ye. Hazır üzerinde üzümün de yok. Kendine harca, depolarını doldur. Kışın güzel uyu. Uyanırken de sağlıklı uyan diyeceğiz ve uykuya yatıracağız.
Yani bu kadar. Anladınız mı?
Anladım. <laughs> Bizde sorun yok. <laughs>
<laughs> Evet. Allah kazancınızı hayırlı yerlerde harcamayı nasip eylesin diyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi burada programımızı noktalıyoruz.